İnsanlık, gökyüzüne baktığı ilk andan itibaren hep aynı soruyu sordu. Biz bu evrende yalnız mıyız? Dünya dışında bir yaşam mümkün mü? Bu soruya cevap arayan bilim insanları, teleskoplarla, uzay araçlarıyla ve hayallerle dolu sayısız girişim yaptı. Ve bu yolculuğun en çarpıcı anlarından biri, 1982 yılında Sovyetler Birliği'nin Venüs'e gönderdiği Venera 13 sondasıyla yaşandı. Venera 13 sadece birkaç dakika dayanması beklenirken tam 127 dakika boyunca Venüs'ün ölümcül yüzeyinde çalıştı. Bu, insanlık için küçük ama geleceğin uzay araştırmaları için dev bir adımdı. Fakat şu soru hala akılları kurcalıyor. Eğer bir insan hiçbir koruyucu giysi ya da teknoloji olmadan Venüs'e adım atsaydı, ne olurdu? Venüs, Güneş sisteminin cehennemi. Venüs, Dünya'ya en yakın gezegenlerden biri olmasına rağmen, belki de insanlık için en ölümcül olanı. Buradaki sıcaklık öyle yüksek ki, kurşun bile eriyor. Atmosfer, %96 oranında karbondioksitten oluşuyor ve yoğun bulutlar sülfürik asit yağmurlarıyla yüklü. Basınç ise dünyadakinden tam 90 kat daha fazla. Yani bir insan Venüs'e adım attığında önce ciğerleri yanar, ardından basınç vücudu ezerek iç organları parçalar. Birkaç saniye içinde bilincini kaybeder ve beden geri dönüşsüz şekilde yok olur. Venüs'te hayatta kalmak neredeyse imkansız. Ama işte bilim tam da bu noktada devreye giriyor. Çünkü bu ölümcül dünyada bile araştırmalar sürüyor. NASA, Venüs'ün atmosferinde mikroskobik yaşam ihtimali olabileceğini düşünüyor. Yani Venüs yüzeyinde değil ama atmosferin daha serin ve yüksek katmanlarında hayatın küçük izleri gizleniyor olabilir. Merkür, Güneş'in cehennem komşusu. Venüs kadar acımasız bir diğer gezegen ise Merkür. Güneş'e en yakın bu küçük gezegen, gündüzleri 430 derece sıcaklığa ulaşıyor. Gece olduğunda ise sıcaklık eksi 180 dereceye kadar düşüyor. Bu uçurum gibi sıcaklık farkları, burada yaşam ihtimalini neredeyse sıfıra indiriyor. Üstelik Merkür'ün koruyucu bir atmosferi olmadığı için güneşten gelen ölümcül radyasyon doğrudan yüzeye çarpıyor. İnsan burada sadece birkaç saniye içinde yanar ya da radyasyon nedeniyle hücreleri parçalanır. Mars, umutların kırmızı gezegeni. İnsanlık için en çok konuşulan hedeflerden biri, hiç kuşkusuz Mars. Elon Musk'ın kolonileştirme planları, NASA'nın Artemis ve projeleri, hatta filmlere konu olan hayaller hep bu gezegenle ilgili. Mars, diğer ölümcül gezegenlere göre daha yaşanabilir görünüyor. Ama bu sadece görece bir avantaj. Çünkü Mars'ın atmosferi son derece ince ve oksijen yok denecek kadar az. Ortalama sıcaklık eksi 60 derece. Ayrıca dünyadaki gibi manyetik alanı olmadığından güneşten gelen radyasyon yaşamı zorlaştırıyor. Bir insan korunmasız şekilde Mars'a adım atsa atmosferdeki düşük basınç yüzünden ciğerleri çöker, ardından oksijensizlikten boğularak birkaç saniye içinde ölürdü. Yine de Mars, teknoloji sayesinde gelecekte kolonileşmeye en uygun adaylardan biri. Jüpiter, dev fırtınaların diyarı. Şimdi sıra Güneş sisteminin Devi Jüpiter'de. Dünyadan 11 kat büyük bu gaz devi, aslında bir gezegen değil, adeta mini bir güneş gibi. Fakat Jüpiter'in en büyük sorunu şu, katı bir yüzeyi yok. Eğer buraya inmeye kalkarsanız, giderek yoğunlaşan atmosfer tabakaları arasında sıkışır, basınç ve sıcaklıkla parçalanırsınız. Bunun yanında Jüpiter'in meşhur büyük kırmızı lekesi. 300 yıldan fazladır süren dev bir fırtına. İnsan için burası sadece hayatta kalınamayacak bir yer değil, aynı zamanda korkutucu bir doğa gücü. Satürn, Uranüs ve Neptün, buz devleri. Satürn'ün büyüleyici halkaları, Uranüs'ün gizemli eğik ekseni ve Neptün'ün derin mavi tonları. Görünüşleri ne kadar güzel olursa olsun, bu gaz devleri de insan için yaşanmaz. Tıpkı Jüpiter gibi katı yüzeyleri yok ve atmosfer koşulları ölümcül. Fakat bu gezegenlerin uyduları insanlık için umut ışığı olabilir. Titan, metan denizlerinin dünyası. Satürn'ün en büyük uydusu Titan, gerçekten özel bir yer. Burada kalın bir atmosfer var ve dünya dışındaki tek sıvı yüzeylere sahip gök cismi. Ancak bu sıvılar su değil, metan ve etan gölleri. Sıcaklık ise ortalama -180 derece. Bir insan Titan'a adım attığında oksijen yokluğundan boğulurdu. Ancak güçlü atmosferi sayesinde radyasyondan korunmak mümkün. Bu yüzden bilim insanları Titan'ı gelecekte araştırma üssü kurmak için uygun bir aday olarak görüyor. Sonuç, insanlığın zor sınavı. Tüm bu örnekler bize şunu gösteriyor. Güneş sistemindeki gezegenlerin çoğu insan için ölümcül. Venüs'te saniyeler içinde yok oluruz, Merkür'de radyasyona yenik düşeriz, Jüpiter'de basınca dayanamayız. Ama yine de Mars ve Titan gibi bazı yerler insanlığın hayallerini canlı tutuyor. Bizler sınırlarımızı zorlamayı bir türüz. Dünyada ayakta kalmayı başardık, Ay'a gittik, şimdi ise başka gezegenlere göz dikiyoruz. Belki yüzlerce yıl sonra çocuklarımız Mars'ın kırmızı kumlarında yürüyecek ya da Titan'ın metan göllerine bakarak gökyüzüne hayran kalacak. Ama şunu unutmayalım, şimdilik bu evrende bildiğimiz tek güvenli liman Dünya ve burayı korumak, insanlık için en büyük görev.